Hepinize selam arkadaşlar. Bugün Red Ball 4 oynayacağız. Hemen ilk bölümden başlayalım. Ay. Kara kafa. Buraya geçiyorum. Geçiyorum. Hemen başlayalım yavaştan. Arkadaşlar bu arada oruç tutanlar yorumlara yazsın. Arkadaşlar bu hesabı yeni açtım. Oyun videoları çekeceğim artık. Alttan abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bugün ilk bölümünü bitireceğiz. 2 gün sonra ikinci bölümünü bitireceğiz. 4 gün sonra da <clears throat> üçüncü bölümü bitireceğiz. 2 günde bir bölümünü bitireceğiz arkadaşlar. Arkadaşlar yarın Granny videosu gelecek. Bir çıkamadım buradan. Bakalım boss bölümünde ne olacak. Arkadaşlar Red Ball 4 oynayanlar yorumlarda kendini belli etsin. Arkadaşlar ya salı günü Minecraft oynayacağız. Zengin fakir videosu çekeceğiz. Kardeşimle beraber zengin fakir videosu çekeceğiz.
Şu an o yapardık ama daha şeyleri hazırlayamadık. O yüzden salı ya da çarşamba günü yapacağız. Ananı avradım. Arkadaşlar sizin sahura kadar oynadığınız oyunu yorumlarda yazın. Benim oynadığım Brawl Stars veya PUBG. <clears throat> Ananı. Ya! O ya. Haydi be kardeşim. Bizi yordun be. Yürü. Araba vın vın. Vın vın vın. Hayır. Oha. Hayır. Hayır. Ne oldu lan? Ben nasıl öldüm? Arkadaşlar alttan abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bir an önce 100 abone olmamız lazım.
Arkadaşlar boss bölümüne kadar herkes susmaya çalışsın. Bakalım kaç dakika susabileceksiniz. En fazla en çok susan kardeşimize yorumunu beğeneceğim. Bu ne? Hayır! Ben niye sus? Öf, ben niye konuştum ya? Gitmesene ya. Yes. Burası bizi zorlayacak kalmış lan. Ama <laughs> oho. Ya Rabbi. Hayır. Yes. Skibidi tuvalet. Üf. Çocuğu. <laughs> Oho, daha seviye 8'deyiz. La ben nasıl bir salak? Benim akıl sıfır, benim akıl yok. Mafiş Turkish. Turkish Camper. Kimse abone olup like atmıyor. En nefret ettiğim bölüm. Hayır. Hadi sene. Yes. Ben niye beceriksizim bu kadar? Al sana. Arkadaşlar 9. seviyede kaldık. Anlaşılan videoyu burada bitireceğiz. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Bay bay.